Evet, yurt dışı borçlanmayla Türkiye'den emeklilik konusunda medyada çıkan, bize söylenen bugünkü yalanımız, yurt dışı borçlanmayla Türkiye'den emekli olan mahkeme kararıyla yurt dışında çalışabilir. Mahkemeler bunu kabul ediyor. Böyle bir şey var mı? Ben daha önceki videolarımda da söyledim. 29 yıllık hukukçuyum. Fakülteyi de katarsak bunun 8 yılın yakınını hakim olarak geçirdim. Diğerlerinde avukatım, diğer yıllarında. Fakülteyi de katarsak 33 yıldır bu işin içerisindeyim. Mahkemeler elbette bir kanunu yorumlayabilirler. Ama kanunun aleyhine, kanunun söylediğinin aleyhine karar veremezler. Yurt dışı borçlanma, yani 3201 sayılı yasadan faydalanıp emekli olan kişi mutlaka 6. maddenin B fıkrasındaki yurda kesin dönüş şartını sağlamak zorundadır. Kanun diyor ki çalışmayacak, yardım almayacak, açıkça söylüyor. Yurt dışında çalışma, ikamete dayalı sosyal yardım alması ve sosyal sigorta ödeneği alması emekli aylığı almasına engeldir. Kanun böyle diyor, mahkeme kabul ediyor diyorlar. Bakın 2012'de ben böyle bir şeyle, bir emeklilik işleriyle uğraşan biriyle bu böyle bir söylem olunca aradım, direkt aradım, tanıştık. Dedim ki sanırım 2012 Aralık ayıydı veya Kasım ayıydı. Dedim ki böyle bir şey varmış. Böyle iddia ediyorsunuz. Mahkeme kararı var. Ben de avukatım. Böyle bir mahkeme kararını bana gösterebilir misiniz? Ya Şerif Bey işte mahkeme kararı değil de ya, dava açtık. Birkaç aya kadar belli olur. Yani elinizde bir Yargıtay kararı yok. Dava açtık. Peki. Ama bu yolda bir Yargıtay kararımız bulunuyor. Ben size göndereyim yarım saat içerisinde. Bakın hala gönderecek. Yok çünkü. Daha sonraki yıllarda da başladılar bu yalanlara. Çalışabilirsiniz. Mahkeme kararıyla çalışabilirsiniz. Neden çalışabilirsiniz? İşte 2016'da yasa değişti. Türkiye'dekilere sosyal güvenlik destek primi kaldırıldı Bağkurlu olanlarından. Yurt dışındakinde kaldırılmıyor. Dolayısıyla burada bir şey var. Eşitsizlik, anayasaya aykırı. Bunun için dava açarız. Çalışma hakkımızı alırız. Hala bir mahkeme kararı yok.
Elimizde mahkeme kararı var diyenler, göster kardeşim mahkeme kararını. Yok, gizli, biz herkese veremeyiz. O zaman sen yalan söylüyorsun. Biz Yargıtay kararlarını tarıyoruz. Açılan davaları takip ediyoruz. Böyle bir şey görmüyoruz. Ama vatandaşa bu reklamı yapıyorsunuz ve gel bana para kazan. Benim hukuki görüşüm bu. Olmayınca, reddedilince dava, benim hukuki görüşüm bu deyip çıkamazsınız. Elinizde varsa, sağlamsa o zaman konuşursunuz. Bunu gurbetçiye söylersiniz. Haksız kazanç elde etmezsiniz böylelikle. Ben şunu söyleyeyim. Hukuken böyle bir şey mümkün mü? Hayır, mümkün değil. Neden? Aynı konu 1998 yılında bir iş mahkemesi bu yurt dışında çalışma yasağının yurt içinde çalışabilirlerle, yani yurt içi yurt dışı ayrımı yapıldığı için bunun eşitlik ilkesine aykırı olduğuna dair bu maddenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi 98'de bu kararı verdi. 2003'te de resmi gazetede yayınlandı. Hayır dedi. Statüleri farklı bunların. Yurt dışındakiler farklı, yurt içindekiler farklı. Bunlara eşitlik ilkesi uygulanmaz. Aralarında farklı uygulama olması, yani yurt dışında çalışma yasağının konulması anayasamızın eşitlik ilkesine aykırı değil. Peki neye dava açıyorsunuz? Ben onu anlayamadım. En üst mahkeme, Anayasa Mahkemesi böyle bir karar vermiş. Hala vatandaşa gelin yurt dışı borçlanmayla emekli olanlar yurt dışında çalışabilir diye bir söylemde bulunmak, onların paralarını almak, dava açıyorum diye bundan bir gelir elde etmek yazık, günahtır. Gurbetçimize maalesef bir zulümdür. Zaten bu insanlar yurt dışında, gurbetten uzakta bin bir çileyle çalışıyorlar. Ellerinde, avuçlarında tırnaklarıyla biriktirdikleri, dişlerinin artığıyla biriktirdikleri paralarını bu yolda yatırıyorlar. İleride güzel bir emekli olacağım diye. Ancak böyle de yapıp onların bu emeklerini almanız haksızlıktır, günahtır. Ben gurbetçimize de bu konuda bir sitem ediyorum. Bu tip yalanlara hiç düşünmeden, hiç düşünmeden hemen inanıyorlar. Maalesef beni arayanlara ben kendilerine izah ediyorum. Aynı bu videoda olduğu gibi yapmayın. Bu bir gerçek değil. Bakın ben de Türkiye avukatıyım. Aynı davayı ben de açabilirim. Senin paranı ben de alabilirim.
İstemem mi ben bunu? İsterim. Ama davayı kaybedeceğim. Ve sen boşu boşuna o parayı bana ödemiş olacaksın. Hem mahkemeye hem bana. Yazık değil mi bu? Diyorum. Ama bana diyor ki ya Şerif Bey ben yine de deneyeyim mi? Yani ondan sonra da söyleyecek bir söz bulamıyorum. Maalesef bulamıyorum. Eğer böyle bir söylemde bulunan varsa göndersin Yargıtay kararını bu vatandaşımız talep etsin. Desin ki o avukata, meslektaşıma desin ki ya bana o karardan bir örnek gönder. Kazandığına dair. Onu da bana göndersin, ben kontrol ederim. Ücretsiz olarak kontrol edeceğim. Veya daha önceki bir yazımda da şey yapmıştım. Ben onlara da sesleniyorum. Elinde bu şekilde bir karar olan, kesinleşmiş bir kararı olan, yani yurt dışı borçlanmayla emekli olan bir kişinin yurt dışında çalışabileceğine dair mahkeme kararı olsun, göndersin, müvekkilinin aldığı paranın iki katını kendisine vereceğim. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Lütfen gurbetçimiz dikkat etsin, bu yalanlara inanmasın. Bir videomuzda daha beraberdik. İyi günler.
Yarışmamızın ortasına geldik.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde.
İyi, ne yapacağız? Aklıma geldi benim. Özellikle doğal
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçinin videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.